Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın Üçgenler Fasikülünden devam ediyoruz. Konumuz üçgenlerde eşitlik. Test 1, birinci sorudayız. Sorumuzda ABC üçgeni ile DEB üçgeni eşit veriliyor. AB diktir BE, BC paraleldir EF, X açısı kaç derecedir diye soruluyor. Şurada bir paralelliğimiz var. Öncelikle onu gösterelim. Bakın bu paralellikleri göstermek önemli. Çünkü bazen bu soruyu çözerken karışabiliyor veya unutulabiliyor arkadaşlar. Şimdi burada ABC üçgeni DEB üçgenine eşit demiş değil mi arkadaşlar? Biz hangi açıların eşit olduğunu bu üçgenlerde bir tespit edelim. Biliyorsunuz bu semboller rastgele yazılmıyor. Mesela yazılırken eşit açılar karşılıklı olacak şekilde yazılır. Yani A açısı D açısına eşittir. Şuradaki A açısı arkadaşlar diğer üçgende D açısına eşit. İsterseniz buralara isim verebiliriz. Mesela bu M açısı olsun. Buralara M kadar diyelim. Yani ölçüsü M olsun. Daha sonra B açısı E açısına eşitmiş. Bakıyoruz. B açısı şurası N olsun. C açısına eşitmiş. Diğer üçgende düzeltiyorum. E açısına eşitmiş. Şurası N olsun arkadaşlar. Ve son olarak da burada C ile B açısı kaldı değil mi arkadaşlar? O zaman buradaki C açısı da şuradaki açıya eşittir arkadaşlar. Oraya da ne diyelim? K açısı diyelim. Tamam. Şimdi dikkat edin. N ile K'nın toplamı 90 arkadaşlar. N artı K eşittir arkadaşlar buradan 90 derecedir. Çünkü burayı 90 bize vermişti soruda. Şimdi sorumuza bakıyoruz. Şuradaki BDE üçgeninde K ile N'nin toplamı 90 sa, bu iki açının toplamı 90 sa, o zaman buraya arkadaşlar ne kalıyor? M açısına 90 derece kalıyor. O halde arkadaşlar şurası nedir? 90 derecedir. Burada paralellik var. Paralel olduğuna göre burası 90 sa şuradaki x açımız da 90 derece olacaktır. Hem sembol hem de yazıyla yazabiliriz. Cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Gelelim ikinci sorumuza. ABC üçgeni verilmiş. Daha sonra AD eşittir AE, BD eşittir EC, eşit uzunluklar verildikten sonra AB ve AC'nin x'li değerleri de verilmiş arkadaşlar. X kaçtır diye soruluyor. Şimdi bu iki üçgene baktığımız zaman arkadaşlar eşit mi değil mi önce ona bakmamız lazım. İki tane kenarların eşit olması üçgenlerin eşit olması için yeterli değildir. Şimdi bu şurada bir ikizkenar üçgen var görüyorsunuz arkadaşlar. Taban açıları üçgenlerin birbirine eşittir. Peki şu bütünler açıları eşit oluyor mu? Evet, eşit oluyor. O zaman bu üçgenlere baktığımız zaman soldaki birinci üçgen olsun, sağdaki ikinci üçgen olsun. Bu iki üçgenin bakın kenar, açı, kenar. Diğer üçgende de kenar, açı, kenarı var. Yani bu üç bilgi eşit olduğundan dolayı bu iki üçgen eşittir diyebiliriz. Eşit olan üçgenlerde kenarları eşit olacağı için buradaki 3x eksi 2 Diğer üçgende x artı 8'e eşit olması gerekiyor. Buradan 2x eşittir 10, x'i 5 olarak buluruz arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Bakın burada şunu hatırlatmak isterim. İki üçgenin eşit olabilmesi için sadece iki kenarının eşit olması yeterli değil. O kenarlar arasındaki şu açıların da arkadaşlar eşit olması gerekir veya bir bilgi daha vermesi gerekir arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. ABC ve ADE birer üçgen olarak verilmiş. Açılar eşittir. Eşit uzunluklar veriliyor. AB 5, AE 13 birim veriliyor. CD uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Şimdi bu iki üçgene baktığımız zaman neler eşit bir bakalım arkadaşlar burada. Şimdi şu açıları birbirine eşit. Şuradaki açılar da eşit. Üçüncü açılar da eşit midir arkadaşlar? Evet eşittir. Bakın şu açıyla şu açı da eşittir. Bu iki üçgende açılar eşit olduğu için bu iki üçgene öncelikle biz benzer deriz. Eşit diyemeyiz. Eşit diyebilmemiz için bir bilgi daha gerekiyor arkadaşlar. En azından bir kenarın daha eşit olması lazım. Mesela şuradaki noktalı düzeltiyorum. Çizgili açının karşısındaki kenarla şuradaki çizgili açının karşısındaki kenar birbirine eşit. O halde bu iki üçgen eş üçgendir. Eş üçgenlerde eşit açılar karşısındaki kenarlar eşittir. Şimdi soldaki üçgende ABC'de C'nin karşısındaki kenar 5 ise sağdaki üçgende yine noktalı açıyı buluyorum. Onun karşısındaki şu kenarın 5 olması gerekiyor. Daha sonra ADE üçgeninde D açısının karşısında 13 varsa diğer üçgende aynı açıyı buluyorum. B açısı bakın o aynı açı. B'nin karşısı yani AC'nin de 13 olması lazım. Burası 5 olduğuna göre geriye buraya ne kalıyor? 8 kalıyor. Şimdi arkadaşlar şurayı tekrar ediyorum. İki üçgenin eşit olması için 3 kenarının, düzeltiyorum 3 açısının eşit olması yeterli değildir. 3 açının dışında en az bir kenarının eşit olması gerekiyor. Biz de işte bu BC ile DE kenarının eşitliğinden dolayı bu iki üçgene ne dedik? Eşit üçgenler dedik arkadaşlar. Şimdi DC uzunluğu bizden isteniyordu. Cevabımız E olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. ABC ikizkenar üçgen veriliyor. Hemen arkadaşlar ikizkenar dediyse şöyle kendimiz ikizkenarlığı gösterelim. Aynı zamanda taban açıları birbirine eşittir. Onu da hemen yazalım unutmadan arkadaşlar. Burada eşitlikler verilmiş. Şekil üzerinde hepsi gösteriliyor. Ben de gösterdim. Ve AC eşittir 80 derece diyor bakın. DFE açısının ölçüsü kaçtır? DFE açısı şurası olmuş oluyor. Şimdi tepe açısı 80 ise taban açıları 50, 50 olacaktır. Onu yazalım. Şu şekilde yazdık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar EBF üçgeni ile buradaki FCD üçgenine baktığımız zaman bu üçgenlerin kenar, açı, kenar. Bakın kenar, açı, kenarın eşit olduğunu görüyoruz. O zaman bu üçgenler kenar, açı, kenar Özelliğine göre eşit olması lazım. Peki eşitse aynı zamanda bakın eşit kenarlar karşısındaki şu açıların da ne olması gerekiyor? Eşit. Bakın şununla şuradaki açının eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Gelin buralara öncelikle şuralara biz alfa diyelim. Şimdi alfa ile 50'nin toplamı bakın şuradaki üçgende alfa 50'nin toplamı şuradaki açıyı verecektir. Dış açıyı şu bakın tamamını şuradaki dış açıyı verecektir. Burası alfa olduğuna göre şuraya kaç kalır arkadaşlar? 50 derece kalır diyoruz. Tamam mı? Burası 50 derece. Bizden de zaten burası isteniyordu. Doğru yanıtımız B şıkkı olacaktır. Geldik 5. sorumuza. ABC eşkenar üçgen diyor. Bakın eşkenar dediğine göre bütün kenarların eşit olduğunu biliyoruz. Açılarının da 60'ar derece olduğunu biliyoruz. Açıları şu an yazmayalım. Kalabalık olmasın. Eşit uzunluklar da verilmiş. İlk açısı kaç derecedir diye soruyor. Bakın şurada içeride BEC üçgeni ikizkenar. Arkadaşlar E'nin olduğu yerden, tepeden dik inersek, bu ikizkenar üçgende dik inersek şuraya ne olur? Bakın dikimi indim. Bu dik aynı zamanda kenar ortaydır. Peki eşkenar üçgende şu noktadan, şu kenarın BC kenarın orta noktasından yukarıya doğru dik çizdiğim zaman A'dan geçmek zorunda mı? Evet, geçmek zorunda. Şu dikme yanı H diyelim. Buradaki A, E ve H noktaları doğrusal olmuş oluyor o zaman. H noktasından ben bir dikme çıktığım zaman A noktasına gidecektir. Dolayısıyla A, E, H'nin doğrusal olması lazım. Yani şurası yüksekliktir. AH arkadaşlar. Yükseklik aynı zamanda eşkenarda nedir arkadaşlar? Açıortaydır. 30 30 2'ye böler. Şurada da bir ikizkenar üçgenimiz var. Taban açıları birbirine eşittir ve o açılar da 75'er derecedir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Geldik 6. sorumuza. Aşağıdaki düzlemsel şekilde kare biçimindeki bir çamaşır makinesinin çalışırken dengede durması amacıyla yerleştirilen dik üçgen biçimindeki eş takozlar görülmektedir. Biliyorsunuz çamaşır makineleri bazen hareket ediyor, yürüyor arkadaşlar çalışırken. Bunu engellemek için böyle takozlar koymuşlar buraya. Devam edelim. Odanın A ile B noktaları arasındaki uzaklık 29 birim. Yani şurası arkadaşlar kaç birimmiş? 29 birimmiş. Şuraya yazalım. Çamaşır makinesinin yüksekliği takozun dik kenar uzunluklarının birinden 7 birim fazla, diğer dik kenar uzunluğuna ise eşittir diyor. Arkadaşlar burada şimdi şuradakine eşit yüksekliği ama diğer dik kenardan da 7 birim fazlaymış. Fazlalık şurada 7 olacak. Şuraya da arkadaşlar şu uzunluğumuza x diyelim. Şimdi buradaki dik üçgenler aynı zamanda eşitti. Çünkü eş takozlar olduğu bize soruda söyleniyor arkadaşlar.
Bilgileri bilindiğine göre çamaşır makinesinin yüksekliği kaçtır diye soruluyor. Yani bizden x artı 7'nin değeri isteniyor arkadaşlar. Şimdi bu üçgenler eş üçgen olduğuna göre şuradaki kesen kısa kenar x olacaktır. Şuradaki bakın makinenin yüksekliğiyle şu dik kenar aynıydı. X artı 7. O zaman şu x artı 7 de buraya eşit olacaktı. Değil mi? Şu uzunluğumuzla şu uzunluğumuz birbirine eşitti arkadaşlar. Onu da bu şekilde yazdık. Bu bir kareydi. Şuradaki mesafemiz de arkadaşlar x artı 7 kadar olacaktır. Şurayı x cinsinden tamamen toplayalım ve bulalım arkadaşlar. 3x artı 14 oluyor. Eşittir 29'a diyoruz. Buradan 3x eşittir 15'e, x eşittir buradan 5 olarak bulunacaktır. Benim aradığım x artı 7 idi arkadaşlar. Buradan cevabımız 12 olarak bulunmuş oluyor. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik 7. soruya arkadaşlar. ABC ve CDE dik üçgenleri bize verilmiş burada. 7 birim ve 8 birim veriliyor. Eşit uzunluklar var, diklikler var. Hepsi burada şekil üzerinde gösterilmiş. Şimdi DE eksi AB isteniyor. DE neresi? Şuradaki dik kenar. AB neresi arkadaşlar? Şuradaki dik kenar. Şimdi bu iki üçgene bakalım. Dik üçgenlerde eşitlikleri görebilmek için öncelikle şu dar açılara arkadaşlar isim yazalım. Birine A, birine B diyelim arkadaşlar. Şimdi A artı B burada kaç derecedir? 90 derecedir değil mi? 90'ı yazdık. 90'dır. Peki. Şimdi B burada var. Diğer açısı nedir? Şurası. Bakın ikisinin toplamı 90 ise buranın da A olması gerekiyor. Çünkü toplamları 90 dereceydi. Şuradaki açıya baktığımız zaman bu ikisinin toplamında 90 olması için buranın B olması lazım. Artık bu belli bir süre sonra bunları isimlendirirken siz A, B, A, B şeklinde yazacaksınız arkadaşlar. Neden A, B, A, B yazıyoruz? İşte A ile B'nin toplamının 90 olmasından kaynaklanan, şuradaki geçişten kaynaklanan isimlendirme arkadaşlar bu. Şimdi bu iki üçgene baktığım zaman açıların AB 90, AB 90 olduğunu görüyoruz. Peki bunlar eş mi? Sadece açıların eşit olması, eşit olmalarına yetmiyordu bu iki üçgenin. En azından bir kenarlarının eşit olması lazımdı değil mi? Bakıyorum bunun hipotenüsü ve bunun hipotenüsü birbirine eşit. Yani bir tane eşit kenar yakaladığım için bu üçgenler eşittir diyebiliyoruz. Peki eşit olduklarını öğrendik. Sağdaki üçgende DEC üçgeninde B'nin karşısında 8 varsa burada da B'nin karşısında 8 olması gerekiyor mu? Evet gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra bu üçgen nasıl bir üçgen? Bu iki üçgen arkadaşlar nasıl üçgen? Eş üçgen. A'nın karşısında burada 15 olduğuna göre burada da A'nın karşısında kaç var arkadaşlar? 15 var. İşte DE uzunluğu 15, AB uzunluğu 8, aradaki fark ise 7 olacaktır. Doğru yanıt C şıkkı oluyor arkadaşlar. Şimdi hipotenüsü bulacak, biraz önce ben burada hipotenüsü bulacak gibi oldum. 8, 15, 17 üçgeni diyecektim ama hipotenüsle ilgili bir şey bize sorulmadığı için vazgeçtim. Hemen şurada 15'i buldum arkadaşlar.
Geldik 8. soruya. ABC ve DEF üçgenleri verilmiş. Paralellikler var bakın. AC paraleldir buradaki DE'ye. AB paralel FD'ye. Şununla şu arkadaşlar paralel şöyle. 4 birim 7 birim verilmiş. BF uzunluğu kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi burada Z kuralından dolayı şu açıyla şu açı eşit olacak birbirine. Ondan sonra başka bakınız şuradaki A açısı ya da şu Z kuralından diyebiliriz. Bu açıyla da bu açı birbirine eşit olacak. Daha sonra üçüncü açılarda mecburen ne oluyor? Eşit olmak zorunda oluyor arkadaşlar. Peki bu üçgenlerin 3 açısı da eşit. Eşit dememize yeterli miydi? Hayır. Bir şey daha lazımdı. En azından bir kenarlarına eşit olması lazım. Bakıyorum. B'nin karşısındaki AC kenarıyla buradaki F'nin karşısındaki ED kenarı eşit olduğundan dolayı bu iki üçgen eşittir. O halde aşağıdaki üçgendeki D'nin karşısındaki kenar EF kenarı 11 birim olduğuna göre diğer üçgende A'nın karşısındaki kenarda 11 olacak. O zaman buraya arkadaşlar 7 kalmış oluyor. Benden bunun tamamı isteniyor. 11 artı 7 18. Yani cevabımız D olmuş oluyor arkadaşlar. Geldik 9. sorumuza. ABC üçgeni ikizkenar bir üçgen. Bakın AB ile AC eşit. Yani ikizkenar olduğunu hemen böyle göstermeliyim. Yoksa unuturum arkadaşlar. Sonra taban açılarının eşit olduğunu da göstermeliyim. Şöyle. Tamam. AD eşittir DE verilmiş. 6 ve 2 verilmiş. Daha sonra başka eşit açılar var. AE uzunluğu kaçtır diye şuradaki uzunluk bizden isteniyor. Arkadaşlar şimdi dikkatimizi şuradaki iki üçgen çekiyor değil mi? Bu üçgenlerin ikişer açıları eşit. Noktalı ve çizgili açılar var. Üçüncü açılar da eşit olmak zorunda mıdır? Evet, olmak zorunda. Onu da şu şekilde gösteriyorum. Gösterdim. Şimdi bu iki üçgenin açıları eşit. Kenarlarından eşit olan var mı? Var. Sağdaki noktalı açının karşısındaki ile soldaki noktalı açının karşısındaki kenarlar eşit olduğuna göre bu iki üçgen eş üçgendir. Tamam, o zaman hemen bakıyorum. ADC üçgeninde çizgili açının karşısında 2 var. Solda çizgili açının karşısında da 2 olması gerekir. Sonra buradaki üçgende arkadaşlar bakınız EBD üçgeninde çift çizginin karşısında 6 var. Bakın buradaki ADC üçgeninde de çift çizgili açının karşısında da 6 olması gerekir. Gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Eşit üçgenlerde şunu yapıyorum. Eşit açıları buluyorum. Karşısındaki kenarların eşit olmasını istiyorum. Yani bunu sağlıyorum. Bu bilgiden yararlanıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Buna dikkat etmeye çalışın. Şimdi ikizkenar olduğuna göre şurası 6 idi tamamı. Geriye kaç kalıyor buradan? 4 kalıyor. Benden de burası isteniyordu. Cevap B olacaktır arkadaşlar.
Geldik 10. sorumuza. AB, AE, BE 6, 5, 4 şeklinde verilmiş. ABF ve BDC tepe noktaları sırasıyla BD noktaları olan eş, bakın eş ikizkenar üçgenler olduğuna göre diyor. CF uzunluğu kaçtır? CF dediğimiz neresi? Şurası arkadaşlar. Şimdi madem bunlar ikizkenar aynı zamanda eş, önce şuradaki ABF ikizkenarından başlıyorum. O zaman şurası 6'dır diyorum ve taban açılarının eşit olduğunu şu şekilde gösteriyorum. Tamam. Peki arkadaşlar diğer ikizkenar üçgende şurası olduğuna göre bunun da taban açıları bununkiyle aynı mıdır? Şöyle noktalı mıdır? Evet, noktalıdır. Onu da gösterdik. Bakın EBF üçgeni ikizkenar çıktı. Şurası da 4 birimdir. Harika arkadaşlar. Burayı da bulduk. Şimdi buradaki AF uzunluğu, bakın şuradaki ikizkenar üçgende AF uzunluğu 9. O zaman burada da BC uzunluğunun 9 olması lazım şuradaki ikizkenarda. Geriye ne kalıyor burada? 3 kalıyor arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Geldik 11. sorumuza. ABC ve ACD birer üçgen olarak verilmiş. Sonra eşit uzunluklar var. Şekilde görülüyor. X kare verilmiş. 5x eksi 6 diye uzunluğumuz verilmiş. Yine eşit açılarımız var. X'in alabileceği farklı değerlerinin çarpımı isteniyor. Bakın toplamı değil çarpımı isteniyor arkadaşlar. Şimdi burada bakalım eş üçgenler yakalayabilecek miyiz arkadaşlar birlikte? Ona bir dikkat edelim. Şimdi burada şu üçgenimize baktığımız zaman şu üçgenimize ve şuradaki üçgenimize kenar açı kenar, kenar açı, kenar açı kenara göre iki üçgen nedir? Eştir arkadaşlar. İki kenarın arasındaki açılar eşitse, kenarlar da eşitse o zaman bu üçgenler eştir diyebiliyoruz arkadaşlar. Peki şuradaki açı, bakın şuradaki açıyla şuradaki açıyla şuradaki açı da eşit olmak zorunda mıdır? Evet, olmak zorunda çünkü arkadaşlar ben şunların eşit olduğunu biliyorum. Niye? Aynı kenarın karşısındaki açılardır. Şu açılar birbirine eşittir. İsterseniz şöyle koyu şekilde gösterelim. Şimdi buradaki aşağıdaki birinci üçgenimizle ikinci üçgenimiz acaba eşit midir? Ona bir bakalım. Açıları yakaladık. Şurada kenarlar da var. Eğer şu kenarlar da eşit olursa eşit olacak arkadaşlar bu. Eşit olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi baktığımız zaman bunun tamamı AC ya arkadaşlar. Şimdi ben buraya şimdi şu uzunluğu beraber paylaştıklarına göre şu iki üçgen bunların da birbirine eşit olması gerekiyor. Bunlar da birbirine eşit arkadaşlar. Eşit olduğu görülüyor. O zaman bu birinci ve ikinci üçgen birbirine eş.
Eşit olan üçgenlerin karşılıklı kenarlarının eşit olması lazım. Tamam, x kare eşittir 5x eksi 6 diyoruz. Bakın sırf şu ikisini eşitleyebilmek için şuradaki üçgenlerin eşit olduğunu göstermemiz gerekti arkadaşlar. Biz de bunu ne yaptık burada gösterdik. Şimdi x kare eksi 5x artı 6 şeklinde denklemi düzenliyorum. Karşıma ikinci dereceden bir denklem çıktı. Şimdi ben burada x'in değerlerini değil, x'in alabileceği değerlerini çarpımı istiyorum. Şimdi ben buradan kalkıp x'i bulmaya çalışırsam diskriminantı falan girmem gerekir. Delta kuralına girmem gerekir. Hiç o işe girmiyorum. X1 çarpı x2 iki tane kökü olduğuna göre c bölü a'dan bunu bulabiliyorduk. Yani 6 bölü 1'den cevap 6 bulunacaktır. Doğru yanıt A şıkkı olur arkadaşlar. Geldik 12. soruya. Düz bir zemin üzerindeki A noktasından aynı anda ve eşit hızlarla harekete başlayan iki karınca bir süre sonra B ve C noktalarına varıyor. Bakın bu karıncalar aynı anda A noktasından başlıyor ve hızları eşit. O halde A'dan harekete başlayan karıncalar birim zamanda aynı yolu alacaktır. O halde BA ile AC'nin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yollarına aynı doğrultuda devam eden karıncalar D ve E noktalarına varıyor. Tamam, E'ye ve D'ye vardı. Peki buradaki uzunluklar da birbirine eşit olur mu arkadaşlar? Evet, eşit olur. AD ile AE'nin eşit olduğunu söyledik. Şimdi daha sonra D noktasındaki karınca saat yönünde 160 derece dönerek C noktasına, E noktasındaki karınca ise aynı anda saat yönünün tersi yönde X açısı kadar dönerek B noktasına varıyor. Buna göre X kaç derecedir diye soruluyor arkadaşlar. Bakın karıncamız şurada D noktasına varan karıncamız buradan giderken ne yapıyor? 160 derece saat yönünde dönüyor ve yoluna devam ediyor. C noktasına varıyor. İşte buradaki döndüğü açı kaç derece? Şöyle bir iz yapalım. Şuradaki açı saat yönünde arkadaşlar 160 derece. Ve şurası 20 olmuş oluyor. Daha sonra diğer karıncamıza bakalım. O da yine E noktasına vardığında ne yapıyor? Yoluna devam etmek yerine dönüyor yine X açısı kadar saat yönünün tersinde B noktasına varıyor arkadaşlar. İşte şuradan yine şöyle uzantısını alıp X açısı kadar döndüğünü şöyle gösterelim. Şimdi burada oluşturmuş olduğumuz DAC üçgeni ile arkadaşlar EA, EA, B üçgeni birbirine eşit üçgenlerdir. Çünkü bu karıncalar aynı hıza sahip, aynı yolları arıyorlar. Yani buradaki üçgenlerin kenarları birbirine eşit olduğu için eş üçgendir arkadaşlar bunlar diyoruz. O halde eşitse bakın AC'nin karşısındaki açı 20 ise AB'nin karşısındaki şu açının da burada 20 derece olması gerekiyor. İşte X açısı da buradan 160 olarak bulunuyor. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır. İkinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.